Geçtiğimiz günlerde amcasının ani ölümüyle sarsılan oyuncu Oktay Kaynarca, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde annesini oynayan Sabina Tozia'nın ölüm haberiyle bir kez daha yıkıldı. Instagram hesabından duygusal bir paylaşım yapan Kaynarca, "Sınanıyor muyum bilmiyorum. Uğurlar olsun canımın içi," dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. A T V ekranlarında yayınlanan Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde Hayriye Çakırbeyli rolünü canlandıran yetmiş beş yaşındaki oyuncu Sabina Tozia, hayatını kaybetti. Usta oyuncu, beyninde tümör tespit edildikten sonra diziden ayrılmış ve ameliyat olmuştu. Tozia'nın ölümü uzun yıllar birlikte çalıştığı rol arkadaşlarını da yıktı. Geçtiğimiz günlerde amcasını son yolculuğuna uğurlayan Oktay Kaynarca, aldığı ikinci ölüm haberiyle büyük üzüntü yaşadı. Dizide Sabina Tozia'nın oğlu Hızır Çakırbeyli'yi canlandıran Oktay Kaynarca da Instagram hesabından usta oyuncuyla bir karesini paylaşarak, "Sınanıyor muyum bilmiyorum ama bir bildiği var sanırım Yaradan'ın. Tarif etmem imkansız, sadece kocaman bir boşluk, kocaman bir hiçlik. Uğurlar olsun canımın içi, nurlar içinde uyu," ifadelerini kullandı. Başarılı oyuncu Oktay Kaynarca üç gün önce amcasını Murat Yılmaz'ın ölüm haberiyle yıkıldı. Sosyal medya hesabından amcasıyla olan fotoğraflarını paylaşan Kaynarca, "Uğurlar olsun amcam, ağabeyim, beraber büyüdüğüm, çocukluğumuzu saklayan koruyan gözeten, yolculuğumun omuzdaşı, son büyüğüm Allah mekanını cennet etsin," demişti. Çoklu organ yetmezliği nedeniyle yaşamını yitiren Murat Yılmaz, önceki gün Şakir'in camiinde ikindi namazına müteakip kılınan cenaze namazıyla son yolculuğuna uğurlandı. Ünlü oyuncumuz Sabina Tozia ve Oktay Kaynarca'nın amacına Allah'tan rahmet, acılı aileleri ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.